Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diliyorum. Sayenizde kanalımız ilerliyor. Bugün sizi arkadaşlar Balık Burcu Nisan ayı kahve falı kapattım. Bakalım balık burçları Nisan yorumunuz neler çıkacak arkadaşlar. Dileğinizi tutun, falınızı dinleyin. Abone olduktan sonra da zil bildirimlerinin tümünü işaretlerseniz her gelen videoları kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bakalım Balık Burcu Nisan yorumunuz neler çıkacak. Dileğinizi tutun, falınızı dinleyin balık burçları. Şöyle içini göstereyim size, siz de görün. Bakın. Evet. Bu arkadaşlar iki tane arkadaş. Bunlar ikisi de bayan. İki bayan arkadaş canlarım benim, tartışma çıkacak. Nisan ayının ortalarında böyle bir şeyi anlaşamayacaklar, bir şeyi paylaşamayacak. İki tane kız arkadaş kavga çıkarıyorlar ama sonra düzelecek araları. Ama bir konudan dolayı tartışma çıkıyor. İkisi de böyle kafa kafaya gelmiş tartışıyorlar. Umarım durum neyse onu çözerler balık burçları. Arkadaşlar o kadar büyük A harfi çıkmış ki yani kocaman net A harfi. Bu isminde olabilir, soy isminde olabilir. A harfinden güzel bir telefon görüşmesi alacaksınız. Yani bu beklediğiniz haber de olabilir canlarım benim. A harfinden güzel bir haberiniz var arkadaşlar. Size birinin nazarı değmiş. Yani bu hane halkına, ailenize giren çıkan biri. Bu da sizin akrabalarınızdan. Yani yine gelip gidecekler. Nisan ayında da bunlarla görüşeceksiniz, çay içeceksiniz, yemek yiyeceksiniz. Ama bu insan sizi kıskanıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ve gözleri böyle küçük, biraz zayıf bir bayan bu. Bu bayana çok dikkat edin arkadaşlar. Zaten hal ve hareketlerinden anlarsınız ne demek istediğimi. Bir ev değişikliği düşünüyorsunuz. Yani bir kafa karışıklığınız var. Acaba evden taşınsam mı, çıksak mı ya da kalsak mı? Bir karmaşa içerisine girmişsiniz arkadaşlar. Bir ev değişikliği olabilir. Nisan ayında düşüneceksiniz çünkü. Çünkü bayağı bir hesap kitabınıza uyan şeyler yapacaksınız. Burada yüzü somurtmuş bir bayan var. Yani canı sıkkın, morali bozuk. Çünkü biri onun canını sıkmış. Moralini bozmuş ama düzeltecek. Bu Nisan ayından sonra bu bayanın yüzü gülüyor arkadaşlar. Yani istediği şeylere böyle yavaş yavaş sahip olacak bu bayan. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada sabit oturan bir erkek var evde. Yaşlı biri bu. Babanız olur, dedeniz olur. Sabit bir köşesi var sanırım. Orada oturuyor. Ama biraz canı sıkılmış bu erkeğin. Yani manevi yönden. Sanki torunlar olur, aileden biri olur, çocuklar olur. Biraz canını sıkmış bu yaşlı kişinin. Biraz morali bozuk.
5 rakamı çıkmış, yani bu Nisan ayının 5'inden sonra arkadaşlar uzun bir yolculuk planınız varmış ama bunu erteliyorsunuz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dünyada şu an biraz karışık, kritik bir dönem geçiriyoruz. Bunları da atlatacağız inşallah. Bu virüsü de atlatacağız. Şöyle söyleyeyim, ailecek arkadaşlar yakın bir yere gideceksiniz. Yani yakınınızda bir akrabanız oturuyor sizin sanırım. Oraya gideceksiniz bir yemek yemeye, oturmaya. Ama orada bir özel bir konu konuşulacak. Yani böyle kız erkek arasını yapma, görücü usulü derler ya, onun gibi. Böyle bir konuşma geçecek aranızda. Şöyle söyleyeyim, burada bir yılan var ve yılanın yanında da bir tane erkek oturuyor. Hani bir tane sizin erkek düşmanınız var arkadaşlar, onu söyleyeyim. İsmin içinde E ya da A harfi var. Yani böyle biri varsa eğer dikkat edin arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Erteliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir nişan söz varsa eğer Nisan ayında yapmayacaksınız. Bu Mayıs Haziran'ı bulabilir. İlişkisi olan, ciddi olanlara sesleniyorum. Erteleyeceksiniz bu durumu. Olsun, geç olsun da güç olmasın. Y ve O harfi, isminde ya da soy isminde Y ve O harfinden bir haberiniz var arkadaşlar. Evli olan çiftlere sesleniyorum canlarım benim. Güzel bir değişiklik var haneye. Yani ay doğuyor. Şu an biraz kritik dönemdesiniz ama o ayda doğacak yani haneye arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Biri için böyle şu anda ağlıyor bir bayan. Yani bu erkekle alakalı bir sıkıntısı var. Bu geçmişten gelen bir sıkıntı. Ayrılmış olduğu erkekten bayağı bir canı sıkkın, ağlıyor, onu düşünüyor, onunla görüşmek istiyor ama elinde değil. Engeller var. Aynı şekilde erkek de onun için ağlıyor ve üzülüyor, engeller var. Bu da aşılması zor, büyük bir engel. Ama şöyle söyleyeyim, o büyük engel zor diyorsunuz, aşılmayacak diyorsunuz ama ben de öyle diyorum. O engel aşılacak. Yani sevenler kaldığı yerden aşkına devam edecek. Bu engelle ilgili güzel bir haber alıyorsunuz. Bir aydınlığa kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Kafanızda olan bir sıkıntıyı atacaksınız. Yani bir rahatlığa kavuşacaksınız bu Nisan ayında. Biraz soru işaretleri kafanızdan böyle yavaş yavaş atacağınız bir döneme geçiyorsunuz canlarım benim. Şöyle söyleyeyim. Sağlık açısından canlarım biraz daha kendinize dikkat edin. Titizliğine, bu hastanelere gittiğinizde kalabalık ortama girmeyin. Dikkat etmemiz gerekiyor bu virüsten dolayı. Ama ertelediğinizde bir sağlık konusu var sanırım sizin. Dediğim gibi bunu ertelemeyin arkadaşlar. Yaptırın o sağlık konusundaki neyse.
Burada bir erkek var arkadaşlar. Yüzünde maske takmış ama bu erkek bir bayanı kandırıyor. Yani bu bir erkek bir bayanı kandırıyor ve bu erkeğin saç sakalı sanki birbirine karışmış, böyle iri yarı bir erkek. Varsa böyle bir tanıdığınız, yani biraz dikkat edin derim. 17 rakamı var. Bu Nisan ayın 17'sinde arkadaşlar bir telefon görüşmesi alabilirsiniz. Nisan ayın 17'sine dikkat edin. Ex partner, ayrı olan küslere sesleniyorum. Herhangi bir barış yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size ama biraz daha bekleyin, sabredin. Çünkü bu insanın amacı sizi üzmek, sizi bırakmak değilmiş. Bayağı büyük bir sıkıntısı var. Kaldıramayacağı büyük var. Onları atlattıktan sonra gelecek size. Bekleyin derim. Niğde'nin N'si ve U, N ve U adında bir bayan bu. Nurhan olur, Nurhayat olur, Nuray olur arkadaşlar. N ve U harfinde bir bayanla tanışıyorsunuz. Ve bu bayan size iyi gelecek bir bayan ama öyle söyleyeyim size. Burada bir üçgen çıkmış arkadaşlar. Yani üçgen resmi. Yani hayatınız üçgen, böyle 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 gidiyor. Biraz karışık ama bu üçgeni bozabilirsiniz. Yani hayatınız daha farklı şeylere yönelebilirsiniz. Maddi anlamda arkadaşlar Nisan ayı birazcık daha kritik geçecek ama ondan sonra atlatacaksınız. Öyle söyleyeyim. Yani Nisan ayı birazcık daha kritik bir dönem ama ondan sonra atlatıyorsunuz. Sizin böyle bazı sebepleriniz var arkadaşlar ve bu sebeplerinizden dolayı birine açılamıyorsunuz. Yani platonik anlamda birini seviyorsunuz ve açılamıyorsunuz. Bu sebeplerinizi eğer düzeltirseniz açılırsınız. Ben bir ışık görüyorum arkadaşlar. Evet, balık burçları tabağınıza bakalım. Evet canlarım, bir dileği bir isteği olanlar bu dileğiniz olabilir ya da olmayabilir. Biraz daha bekleyin derim. Şöyle tabağınızda göstereyim. Evet. Bakın burada bir tane kaplumbağa çıkmış. Yani bu fal size diyor ki bazı konularda çok yavaşsın. Yani biraz hızlanman gerekiyor diyor. Ve ertelediğiniz şeyleri de yap diyor. Bu kaplumbağayı ciddiye alın. Bazı konularda çok yavaşsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Burada bir bayan var. Sürekli çalışıyor, eğilmiş. Yani el hareketleriyle çalışıyor, yorulmuş. Anneniz, babaanneniz, anneanneniz olur. O kadar çok yorulmuş ki ve bunun üzerinden de para kazanmaya çalışanlar var. Yani param yok deyip bu yiyen ne olur, kendi çocuğu bile olur. Ama bu yaşlı kadın çok yorulmuş. Öyle söyleyeyim. Yani herkese maddi manevi yardım yapıyor. Ama onlardan bir şey isteyip kimse yüzüne bakmıyor. Yani bu yaşlı kadını ben çok yorgun gördüm. Umarım düzelir hayatı.
İkinci hafta, yani Nisan ayının ikinci haftası balık burçları iş haberi alabilirsiniz. Umarım hayırlısı olur. İsteyen herkese iş nasip etsin Allah. İnşallah işe girersiniz. 4 kişi arkadaşlar bir yere gidiyorsunuz Nisan ayında. 4 tane arkadaş. Bu bir gezme bir yerde olabilir ya da bir iş halletme olabilir, iş kurma olur. 4 kişi çok iyi anlaştınız. 4 arkadaşınızla bir yere gidiyorsunuz. Ummadığınız bir anda arkadaşlar size bir para kazanmak için bir teklif gelebilir. Ekstra part time olur. Şu an çalışanlara sesleniyorum. Ekstra evde yapabileceğiniz internetle alakalı bir iş gelecek sanırım size. Burada arkadaşlar ipsiz sapsız bir erkek var. Yani kendini beğenmiş, egolu ama çalışmıyor da. İş beğenmiyor. Ve yine de insanlardan böyle işte iş bulamıyorum, ayağına yatıyor, para koparmaya çalışıyor. Bu çevrenizde olan biri. Bu insana çok dikkat edin derim. Evet arkadaşlar, balık burçları Nisan yorumunuzu yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.